Didemle İyi Fikirler'den herkese iyi hafta sonları diliyoruz. Bugünkü konuğumuz çocuk, aile ve sosyal yaşam danışmanı Serdar Karaduman. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Didem Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Vallahi bomba gibiyim.
Ah, süper görünüyorsunuz zaten.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çocuklarda öfke kontrolünü konuşacağız bugün.
Tabii ki.
Ee, hocam baktık çocuğumuz e, çok öfkeli. Nasıl başa çıkacağız anne baba olarak ne yapmamız gerekiyor diye başlamak istiyorum ben.
Vallahi öfkenin kaynağına inmek zorundayız. Çocuk dediğimiz kavram da açıkçası iki yaş, on sekiz hatta yirmi yaşa kadar gidiyor artık. Dolayısıyla orada e, bir bebeklik dönemi, bebeklikten çocukluğa geçişe bakmak lazım.
Hı hı.
E, henüz yavaş yavaş konuşmaya başlamış olan çocuk kendini ifade edemediği zaman bir öfke e, patlaması yaşayabilir. Çok agresiflik olur, saldırganlık olur. Bu çok en doğal öfke e, durumudur. Ne zaman ki e, fizyolojik bir problem yoksa ve normal akışta, sosyal akışta e, kelimeler yavaş yavaş bir cümle iki cümle çıkmaya başladığı zaman o öfke aşağı doğru düşer. Bizim en basit öfke dediğimiz nokta budur esasında. Ama bunun haricinde bir de inatlaşma döneminin başladığı bir durum var ki anne babalar burada doğru strateji gütmezlerse ya da bir uzman yardımı almazlarsa o zaman öfkeyi tetikleyici davranışlarda bulunuyorlar. Bizim işte en uyardığımız nokta bu Terrible two, Terrible three dediğimiz yirmi dört aydan kırk sekiz aya kadar geçen sürecin içinde çocukla minimum inatlaşma. Çünkü burada gerçekten bu e, tamamen hayatın doğal akışında olan bir şey. Ee, okul öncesi eğitim kurumu tabii ki bunu hafifletiyor Didem Hanım. Yani bu tamamen bir nebze tabii ki ve oradaki uzmanların da yardımlarıyla e, anne babanın, anneannelerin, babaannelerin tamamen e, buna yönelik doğru davranışları, doğru stratejileri bu öfkeyi azaltıyor.
Bir nebze ama değil mi hocam?
Fakat bir de şu var. Öfke E, dikkat çekmek için de yapılabilir.
Tam olarak onu soracaktım.
Yani çocuk bunu ya bazen gerçekten çocuk e, bir kardeş olduğu zaman,
Kasten mi yapıyorlar yani? Tepki veriyor.
eve bir misafir geldiği zaman, akran, tamamen dikkatini çekmek için ya da bir markette istediği olmadığı zaman, esasında öfkeli değil ama öfkeyi kullanarak, tamamen öfkeyi yerlere yatarak, bağırarak
Hı hı. Öfkeliymiş gibi davranıyor. Hı hı. Tamamen istediğini yaptırmak odaklı aslında.
yaptırma arzusuyla yapıyor. İşte böyle durumlarda da anne babanın nasıl davranacağı, orada hayır diyemiyorsa eğer eyvah eyvah zaten.
Sonrasında zaten onun ardı arkası geliyor değil mi hocam? Yani bir kere evet hayır deyince
Tatminsizlik. Tatminsizlik. Ha bu işe yaradı diyor çocuk.
tekrar yaptırabilirim diyor.
E, kademeli olarak yaptırıyor. Mesela e, şunu söyleyeyim. E, herhangi bir isteği yapılmayan çocuk onuncu dakikada anne sabretti sabretti. onuncu dakikada yaptı. Ertesi gün on beşinci dakikada yaptı. Kondisyonunu arttırmaya başlıyor çocuk.
Evet, maalesef.
Dolayısıyla eninde sonunda o yapılıyor. İşte hayır diyebilmek anne babalar tarafından çok önemli bu noktada. İşte e, öfke bu şekilde başlıyor. Tabii öfkenin e, çocuğun deneyimleriyle de şahit olması, şiddete şahit olması, şiddete maruz kalmasıyla da alakası var. Ee, burada bazen inanır mısınız öfkenin faydalı olduğu anlar bile olabiliyor.
Hocam peki sanal dünyanın e, etkisi var mı?
Ee, müthiş tetikleyici etkisi var.
Görüyor.
Bakın e, sanal dünyada e, burada çocukları çıkaramıyoruz artık anne babaları olarak. Yani bu zamane e, bağımlılığı dediğimiz nokta. Çocuklar cep telefonu ve tabletlere aşina olmuş durumdalar.
Bağımlı haline geldiler maalesef.
Bu pandemide maalesef maalesef e, zaman sınırı konmadan e, ve anne baba onu e, çok da şahit oldum. Hocam o strateji oyunu e, ne zararı var ki diyor. Ya bunun arkasına sığınmamak lazım. Strateji oyununun da e, satranç da bir strateji oyunu.
Kesinlikle.
Yani buna çok dikkat etmek lazım.
Kesinlikle çok doğru söylüyorsunuz.
Çünkü arkada
Ama biz de hocam anne ve babalar olarak biz de bağımlı hale geldik. İnternete, telefona, tabletlere yani işte kendimize söz geçiremiyoruz ki aslında.
elbette
Ee, çocuğa nasıl engel olacağız?
e, işte rol model oluyoruz.
Evet, maalesef.
E, şimdi çocuk diyor ki annemin babamın elinden düşmüyor ki telefon, ben ne yapayım diyor.
Tabii.
E, annesi babası kitap okuyan çocuk kitap okumaya başlar. Gece yatarken kitap okunan çocuk dil gelişimi artar. Yani çocuğu Ee, bakın çocuk verimli bir toprak gibidir. Neyi ekerseniz onu biçersiniz.
Bunu biçiyoruz tabii ki.
Bu kadar basit. Yani güzel bir tohum atıldığı zaman çocuğa harika güzel şeyler elde edersiniz. Dolayısıyla buradaki nokta sizlerin nasıl rol model olduğu. Evet, gerçekten sizi kopyalıyorlar. Yani çünkü daha çok sizlerle beraberler.
Evet.
E, emin olun okula gitse bile örnek aldığı kişi gene bir baba ve anne. E, o e, limit koymak, e, bırakın YouTube Kids dediğimiz şey bile çıktı. Yani burada limitler e, on üç plus'lar, yedi plus'lar. Bunlara gerek yok. Bunla, bunları gerçekten annenin babanın çocuğun yanına oturup gerçekten o çocuğa uygun olup olmadığına bakılması lazım. Ve çocuğu gerçekten oradaki şiddetin, oradaki sonuçların nasıl etkilediğini çocuğu.
Hocam, e, öfke şiddete dönmeden nasıl müdahale edeceğiz?
Öfke şiddete dönmeden şu şekilde müdahale edilir. Yani çocuğu bir kere öfkelendiği anda siz öfkenize hakim olacaksınız. Karşılıklı olmaz bu. Etki tepki olayıdır.
Sakin davranmak lazım.
Şimdi orada siz öfkenize hakim olamıyorsanız çocuğu ortamı terk ettirmeyeceksiniz. Siz ortamı terk edeceksiniz. Onu ortamda bırakacaksınız. Çocuğu e, ortamdan uzaklaştırıp odasına gönderirseniz bu bir ceza olur. Fakat sen biraz sakinleş, ben de şuraya gidiyorum. Sakinleştiğin zaman bana seslen denmesi doğru bir stratejidir. Ve gerçekten sakinleştiğiniz zaman onu sadece dinleyeceksiniz. Hiçbir şey yorum yok. Şimdi biraz sakinleştiysen seninle rahat rahat konuşabiliriz. İletişim. İletişim kullanmak zaten öfkeyi, doğru iletişim, etkin iletişim zaten öfkeyi dindirecektir.
Öfkeyi azaltmak, şiddeti engellemek için anne babalara ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Şimdi bakın hangi yaş grubu olduğu çok önemli. Ee, küçük yaşlarda çocukların ilgisini dağıtarak öfkeyi zaten azaltabilirsiniz. Ama ilerleyen yaşlarda özellikle ilkokulda bakın ee, bir ergen, erken ergenlik döneminde başlıyor her şey.
Evet.
Ve inatlaşmayla başlıyor. Ergenlik nedir? İnatlaşmadır. Ben bilirim ile başlar.
Senin dediğini yapmayacağım.
on tane çocuğun isteği olduğunu düşünün, bir madde olduğunu düşünün. İnanın bu on tane de ısrar eden mükemmeliyetçi bir ebeveyn her zaman yenilmeye mahkumdur. Yapamaz, çocuk kazanır. Siz mutlaka onun içinden iki üç maddeyi sizin için çok önemli olabilecek iki üç tane hayati olmazsa olmaz dediğiniz maddeyi seçin ve ne olur gerisini bırakın.
Yani anne babaların, ebeveynlerin bu ısrarcılığı, her şey benim dediğim gibi olacak, ben yönlendireceğim, ben karar vereceğim senin yerine, bir kere çocuğun mahremiyetine zarar veriyor. Onun duygularına zarar veriyor.
Kesinlikle.
Her çocuğa da hak tanımak lazım. Bazı istekleri onun da olması lazım. Ya bırakın geri kalan, o da bir birey ve gerçekten kendini artık ispat etmeye çabalayan bir birey.
O da bir birey sonuçta.
Bakın, ispat edemedikçe, duyguları bastırıldıkça çocuk öfkelenir. Çocuk tepki gösterir, saldırganlaşır ve akran zorbalığı başlar.
Maalesef.
E bazıları da ne oluyor biliyor musunuz? Çocuk bastırıldıkça bazen bundan kaçmak için tamamen okulda vesairede bunu şımarıkça göstermeye başlıyor. Saygısızca göstermeye başlıyor. Hani okullarda o e, şımarık, kuralsız dediğimiz çocuklar var ya, evde gösteremediği tepkiyi bu sefer dışarıda göstermeye başlıyor.
Tepkiyi kendini okulda gösteriyor. Ama bu nasıl yapıyor? İşte saygısızlık yaparak, arkadaşlarına zarar vererek gibi gibi gibi.
Gibi şeyler var. Tabii ki burada işte öğretmenin iletişimi de çok önemli.
Kesinlikle.
Anne baba hiçbir zaman o iletişimi bırakmayacak. Yani o e, oldum denecek bir yaş yok zaten. İnanın. E, ama en azından on sekiz yaşına kadar o etkin iletişimi, dinlemeyi, kabul etmeyi çok iyi uygulamak lazım çocuklarımızla. Hiçbir zaman bağımızı koparmayacağız.
Ben de bir ergen annesi olarak sorayım. Ergenlik ne zaman bitiyor hocam?
Ergenlik, e, valla inanır mısınız yirmi altı yaşa kadar gitmeye başladı. Yani zor <laughs> gerçekten.
<laughs> Çok zor, evet.
Çok üzgünüm bunun için. Fakat e, içimizdeki çocuk hiç bitmiyor. Şimdi bunu bir cebimize koyalım.
Evet.
Ama e, dedi, hep müdahale edilmiş. Hep yönlendirilmiş. Ayakkabıları annesi tarafından bağlanmış. Banyosu anne baba tarafından belli bir yaşa kadar yaptırılmış, sen yapamazsın diyerek.
Yaptırılmış, evet.
Ne bileyim, bir şey seçerken çocuğa sorulmamış. Bu tarz çocuklar.
Yani kendi fikirlerine önem verilmemiş çocuklar. Anne baba vermiş.
Verilmemiş, saygı gösterilmemiş ve dinlenmemiş çocuklar.
Hı hı.
Ee, bu çocukların ergenliği hem erken başlıyor hem de geç bitiyor maalesef. Çocuk ne zamanki değerli hisseder kendini, değersizlik hissini bir kenara bırakır ve bunu yapacak tek kişi de anne babadır.
O zaman o dönemi daha rahat ve daha kısa sürede atlatıyor.
Mükemmel, mükemmel geçirir.
Hı hı.
Bu gerçekten kendi arkadaş ilişkilerine de yansır.
Evet.
Ee, İlk kız arkadaşı, erkek arkadaşı olacak. Direkt o enerji direkt yansır. Ee, çok büyük özgüven de büyük bir zarardır.
Kesinlikle çok doğru.
Özgüvensizlik de büyük bir zarardır. Bunun kararı çok önemlidir. İşte öfkenin dikkatli, kontrollü bir şekilde gelmesi ne yapar? Çocuğa en azından kendi güveni de getirir. Saygıyı da getirir. Öz saygı dediğimiz şeyi de getirir. İşte bunu yaptığımız anda çocuğumuzu zaten en baştan kazanmış oluruz.
Öfkenin çocuklara faydası var mı?
Ee, bakın çok enteresan. Öfke, yani insanlar bunu fark edemiyorlar ama e, öfkeli çocuk tepkileri çok ağır olan çocuktur ve inanır mısınız ihmal ve istismarı engeller öfke.
Hı.
Çok net bir şekilde öfkesini çocuğun bastırmayacaksınız hiçbir zaman. Öfkesinde yanında duracaksınız ve öfkesini sadece yaşamasına, yanında, yanınızda yaşamasına izin vereceksiniz zaman zaman. Çocuğa erken yaşta verilen mahremiyet eğitimi ihmal edilmeden istismar nasıl edilmeyeceğini ona saygı göstererek nasıl gösterirsiniz? Bu kontrol herhangi bir tehlike anında çocuğun öfkesi hemen savunma olarak e, geri dönecek ve karşı tarafı korkutacaktır.
Geri dönecek.
Dolayısıyla müthiş bir çığlık.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz.
Bakın sessiz çığlık değil. Müthiş sesli bir çığlık, müthiş bir öfkelenme, tehlike anında karşı tarafa gösterilen şiddet. Bunlar çocuğu koruyacaktır. O yüzden öfke tümüyle zararlı değil, zaman zaman da faydalıdır.
Çok doğru. Az önce mahremiyetten bahsettiniz.
Evet.
Ee, biraz açalım müsaadenizle.
Elbette, elbette. Çok önemli bir konu Didem Hanım.
Mah- Kesinlikle.
Yani benim yaklaşık üç aydır zaten özellikle e, hem yazılarımda hem e, seminerlerimde e, kullandığım bir konu, e, aktardığım bir konu. Çocuklardaki öfke, mahremiyet, ihmal, istismar bunlar birbirleriyle e, ayrılmayan dörtlüdür. E, bunun zaten altını çizerek tüm kesimlere aktarmamız lazım. Çünkü e, mahremiyet kavramı çok uzun zamandır e, ihmal edilmiş. Bizim çocukluğumuzdan beri, ben eski bir jenerasyonum. Fakat son e, yirmi senedir inanın çok önemsenmeyen bir nokta ama bunun önemsenmesini her bir birey sağlamak durumunda. Her bir anne baba, her bir dede sağlamak durumunda.
Ne zaman başlamalı mahremiyet eğitimi?
Valla inanır mısınız üç dört yaşında başlamak zorunda.
Hı hı.
Ve bazen tepki görüyorum. Hocam üç dört yaşında çocuk mahremiyetten ne anlar? Ee, çocuğa E, şunu diyemezsiniz, bunu yapma etme diye, diyemezsiniz. Siz hareketlerinizle çocuğa saygıyı öğreteceksiniz ve mahremiyeti öğreteceksiniz. Anne baba olarak. Yani aman yavrum, e, parkta bir amca sen, sana şeker verirse aman alma dediğiniz zaman bu çocuğun bir kulağından girer, öteki kulağından çıkar.
Öbüründen çıkar tabii ki.
Hiçbir şey anlamaz. Niye almayayım ki der. Neyi anlatacaksınız çocuğa?
Nasıl anlatacağız hocam?
Ama hayır, beden dilinizi anlatacaksınız.
Hı hı.
Bakın, ee, anne babanın da çocuğun bir mahremiyeti vardır. Ve üçlü dörtlü yaşlardan başlar.
Hı hı.
Bakın, mahremiyet cinsellik eğitimi değildir. Saygı ve duygu eğitimidir esasında. Ve üç dört yaşından sonra siz anne baba olarak bile ya da aile büyüğü olarak bile çocuğun e, aurası dediğimiz noktaya bir çember olarak düşünün. E, yaklaşmak için izin almadan yaklaşırsanız çocuğun mahremiyetine zarar verirsiniz. Bir gün bir baba bana, ya hocam çocuğumu öpmek için de mi izin alacağım? Şimdi siz izin almazsanız bir beş altı yaşındaki çocuğa oradaki bir herhangi bir sokaktaki amca, alışveriş ettiği bir amca ya da o hakkı tanımış olur.
Evet.
Bunun bir zararını görmez. O yüzden en başta siz ona beden dilinizle ya da sözlerle ee, işte sana dokunabilir miyim?
Ya seni öpebilir miyim?
Seni öpebilir miyim diye izin almanız lazım. Bu çocuğa bir kere saygınlık kazandırır, değerlilik hissi sağlar. Ve doğal olarak da çocuk değerli hissettiği zaman karşı tarafa da o doğru davranmaya başlar. Bakın, bütün eğitim çocuklukta. İleride kendi çocuğuna da öyle davranacak demektir. Şimdi dolayısıyla duygu eğitimini verirken gene anne baba aynı öfkede olduğu gibi, her şeyde olduğu gibi rol model. Ee, izin alarak davranılan çocuk okula gittiğinde, ilkokul, ortaokul, öğretmenine aynı saygınlığı gösterecek. Bakın Didem Hanım, yolda yürürken siz bir arkadaşınız, çok da samimi olmadığınız birisi pat arkadan geldi, kolunuza girdi.
Hı hı. Hiç hoşlanmam.
Kim hoşlanır? Ayıp olmasın diye aa merhaba dersiniz.
Evet.
Ama rahatsız olmuşsunuzdur. Çünkü mahremiyetinize girmiştir. İzinsizce.
Evet.
Ya da e, şey vardır. E, daha yeni tanışmışsınızdır. Çok başıma gelir.
İlk başta elini sıkarlar.
Hemen çeker öperler.
Kalkarken çeker öperler.
<laughs>
Kalkarken çöper. Ya ne oldu bir saatte biz ne, ne ara samimi olduk?
Evet.
E girdim yani senden izin aldım mı? Hayır, çeker öper. Şimdi bu bizim Türk halkının diyeyim bir samimiyet göstergesi. Fakat
Hocam bir de şey var, konuşurken, bir şey anlatırken temas etmek. İlla karşıdaki böyle bir koluna dokunuyor.
evet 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 niye temas ediyorsun? Samimiyet mi bu?
<laughs> Yani enteresan.
Hayır değil. Bakın pandeminin bize bir faydası oldu esasında.
Uzak durmayı öğrendik.
Uzak durmayı öğrendik.
Evet.
İşte ayak hareketleri, yumruk hareketleri öpmeye başladık. Ne zaman maske çıktı tekrar öpüşmeye başladık. Niye? Yani şimdi pandeminin bize uzak durma, e, belli bir aramıza mesafe koyma, sınır koyma, bunlar çok güzel geldi.
Mesafeli olma.
Şimdi gelişmiş ülkelerde ve birbirlerine saygı gösteren insanların yaşadığı belli bir ihlal öyle zaten onlar da bir şey fark etmedi.
Zaten öyle.
Bir markete girdiğinizde düşünebiliyor musunuz? Zaten ben her zaman görüyordum. Gezmeyi, dolaşmayı seven bir insan olarak yurt dışında, yani gelişmemiş ülkelerde bu kondu. Mesafeye dikkat et yazıları var ya yerdeki. Bu zaten yoktu ve orada da konmadı. Biz koymak durumunda kaldık. Çünkü hemen arkasında eğer önündekine yaklaşmıyorsan arkandaki seni itiyor, yaklaş diye. Hem bana dokunuyorsun hem de hem de beni itiyorsun öne doğru.
Toplu taşımalarda da öyle. Toplu taşımaya binerken de ittiriyorlar arkadan.
Niye yapıyorsun bunu? Kuyruk arkaya doğru uzuyor zaten. Niye bana dokunuyorsun? Niye mahremiyetime zarar veriyorsun? Niye beni önümdekine karşı bu ıı, hareketi yapmama sebep oluyorsun? Gene market örneğini vereyim. Yani çünkü bu alıp giden bir konu. Bir çocuk düşünün. Elinde ne güzel parasını almış, alışverişini yapmış. Kasadaki adam elinden tak diye bir şey eline alıyor. Dur bakayım e, kaç param var bakayım diyor. Bir dakika, niye o çocuğa bir mahremiyetine zarar verdin? Niye saygısızlık gösterdin?
Çocuk kendi uzatsın.
Niye çocuk kaç param var diye sor. Çocuk kendi saysın ve oradan geçsin. Niye dokunuyorsun çocuğa? Niye elindekini zorla alıyorsun?
Maalesef.
Bakın, zorla yapılan her hareket, çocuğa istemsizce yapılan, sizin samimiyet adı altında, sizin aman ne olacak ki diyerek nezaket ve görgü kurallarına aykırıdır bir kere. Bunu yapmamak lazım. Görgüyü biz çocuklukta öğretiyoruz. Nezaketi, zarif olmayı, özellikle hanımlara zarif olmayı, Çocuklukta öğretiyoruz. Dolayısıyla işte bir kültür böyle büyüyor.
Ama biz anne baba olarak işte markette olduğu gibi, market kuyruğunda olduğu gibi az önce söylediğiniz gibi arkamızdan ittirene doğru tepkiyi verdiğimiz zaman çocuk da aynı tepkiyi vermeyi öğrenmiş olacak aslında, değil mi hocam?
Elbette, elbette. Ve ben defalarca çok tartıştım o sıralarda. Maske bittiği zaman da. E ne oldu? Yani hala yerde bir şey yazıyor. Sirayet eden yok. Pasaport kuyruklarında aynı kırmızı çizgi var. Hemen arkamda birisi. Niye? Ha ne istiyorsun? Aynı sıradayız zaten. Dolayısıyla bir sabırsızlığımız da var. Bir çabuk aceleliğimiz de var. Gerek yok. Benden sonra sen gireceksin. Bakın, mahremiyet sınırları ihlal edildiği zaman çocuk tehlikeye açık hale gelir ilerleyen yaşlarda.
Hı hı.
Bunu doğru olarak kabul eder. Bu sefer gelen tehlikenin farkına varmaz. Her şeyi normal karşılar.
Çünkü artık çocuk kendi içinde o durumu normalleştirmiş oluyor.
Normalleştirmiştir. Yani ben bir dedeye ne olur şu torununu izin almadan kucağına alma. Ya da ee, işte özel noktalarını aşağılama. Yani dokunarak çocuğu utandırma. Toplum içinde ya biz bunları yapan nadir toplumlardan biriyiz. Niye yapıyoruz? Yani çocuğa utanma ya da mahcubiyet hissini niye veriyoruz? Bakın, çok mahcup edilen kişi artık mahcubiyet hissini kaybeder belli bir süreden sonra.
Çok acı.
Çok acı. O yüzden hiç gerek yok.
Yetişkinlik döneminde.
Yani sizin eğlence kaynağınız değil o torun ya da o çocuk.
Hı.
Sizin sevgi göstereceğiniz, saygı göstereceğiniz, birey olarak göreceğiniz birisi. Karşınıza oturtacağınız, gel bana bugün bakalım ne, bana neler anlatacağınız diyeceğiniz, kitap okuyacağınız kişi. Ama belden aşağı şakaların yapılacağı kişi olmamalı. Çünkü o şakaları yaptığınız çocuk okulda da akranına aynı şakayı yaptığı zaman o zaman ya nereden öğrendi bu çocuk bunu?
Aynı şakaları.
E senden öğrendi. Ve ben bunu birinci, ikinci seansta öğrenebiliyorum çok rahatlıkla. Ailede kimin yaptığını. Bu sefer ne acı ki ya müsaade buyurun diyorum. Lütfen bir süre görüştürmeyin kendisiyle diyorum. Madem bu şakalar devam ediyor, bu sözler devam ediyor, müsaade buyurun, e, görüştürmeyin diyorum. Şimdi bu zor bir şey Didem Hanım. Çocuk yetiştirmek inanılmaz bir sanat.
Kesinlikle öyle.
Ben mükemmel bir baba değilim.
Ben de mükemmel bir anne değilim.
Siz mükemmel bir anne değilsiniz. Kimse değil.
Evet.
Fakat sadece dikkat edeceğiz. Çok net söylüyorum.
Çocuğu kabul edeceğiz, kabulleneceğiz. Genlerden gelen bir takım huylarının olduğunu bileceğiz. Karakterini biz şekillendireceğiz. Kişiliğini biz şekillendireceğiz. Her şekilde. Dolayısıyla burada yapacağımız tek şey, yedi yaşına kadar bu mahremiyet eğitimini düzgün bir şekilde verdikten sonra, bakın aklıma ne geldi? Çok net bir şey.
Buyurun hocam.
E, çok yaşanan bir şey. E, biz e, apartmanlarda komün hayatı yaşayan bir toplumuz.
Evet.
Yani üstte kuzenimiz yaşıyor, onun üstünde e, amcamız yaşıyor, teyzemiz yaşıyor ve mahremiyet kavramının tamamen kaybolduğu bir yerde yaşıyoruz.
Evet.
Aynı odalarda kardeşlerin bile yatmaması gereken yedi yaşından sonra kuzen aynı odada yaşıyor on yaşında, on iki yaşında.
Evet.
Şimdi bunu biz engellemezsek, mahremiyete saygı gösterip bunu engellemezsek, bakın kaç yaşında? dört beş yaşından sonra ee, birinci akrabaya kardeş olmadığı sürece aynı odada e, çocukları yatırmamamız gerekiyor.
İşte burada da anne babaların e, çok bilinçli davranıyor olmaları lazım.
Evet. Ne olur ki?
Yani bu durumun farkında olmaları lazım.
Yani fark edecek ne olur ki'nin e, neticesi çok geç oluyor.
Evet.
Çok geç oluyor.
Maalesef.
Yani işte toplum içinde, toplum içinde bakın yurt dışındaki üniversitelerde bir takım araştırmalarda istismarların akrabalardan daha çok geldiği ispatlanmış. Yakın çevreden geldiği ispatlanmış. Yüzdesi de çok <coughs> yüksek bir yüzde. Dolayısıyla biz de rahatlığımız buna sebep oluyor. Rahat olmayacağız. Biraz daha dikkat olacağız ve aman alındırmayalım.
Alınsın.
Çocuk elini öpmek istemiyor ya.
Evet.
Amcanın elini öpmek istemiyor bayram. O harçlık alınacak diye el öptürmek zorunda değilsiniz ya da amcaya ayıp olacak diye istemiyor amcası, kusura bakma. E vermiyorsa vermesin harçlığını.
Demek lazım da. Evet.
Üzgünüm yani. O ele ka- kaç kişi dokundu acaba? İşte e, diyorum ya, pandeminin bize faydası mesajları oldu esasında. O mesajları biz ne kadar aldık acaba? O yüzden biraz daha dikkatli.
Ben yüzde yüz aldığımıza inanmıyorum hocam. Yani şimdi e, pandemi şu anda o kadar ağır değil, devam ediyor ama aynı şartlarda değiliz.
Biz eskiye döndük. yüzde doksan eskiye döndük.
Gayet hayatımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz aslında. Yani
Birbirimize saygıya devam edelim Didem Hanım.
kesinlikle.
Başka bir şansımız yok. Bunu siz anlatarak, ben anlatarak, benim anlattığım on kişiden birisi algıladıysa benim için e, çok önemli. O paylaşım
Bizi izleyen anneler, babalar da e, yani sonuç olarak günün sonunda biz ne ekersek onu biçiyoruz.
çok çok önemli. Aynen öyle.
O yüzden de çok dikkatli olmamız lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hocam siz buradan e, bizi izleyen anne babalara nasıl mesaj vermek istersiniz? Neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Sevgili ebeveynler, çocuklarımız bizim için çok değerli, bizim geleceğimiz. Onların öfkesiyle, onların şımarıklığıyla, onların inatlarıyla e, kesinlikle onları her şeyiyle kabul etmek zorundayız. Kabul etmeye başladıktan sonra onlara inatlaşmadan onların yanında olalım, onları bol bol dinleyelim. Yapacağımız tek şey, tek şifre budur. İletişimdeki en güzel şifre budur. Bunu yaptığımız sürece o çocuğu öz saygısını kazandırmış oluruz. Hayatta ayakta kalma arzusunu kazandırmış oluruz. İletişimi güçlendiririz. Hiçbir zaman sırtı yere gelmeyecektir. O çocuk sadece sizin değil, bizim de evladımız.
Verdiğiniz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. İyi ki bu hafta bizimleydiniz. Hepimiz, ben de bir anne olarak e, çok faydalandım.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam.
Çok teşekkür ederim.
Bu haftada Didem'le İyi Fikirlerin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.